İzmir Menemen'de gayrimenkul sektörü deyince akla gelen isimlerden birini ziyaret ettik efendim. Uğur Saymaz bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek? Buyurun izliyoruz.
İlk önce gayrimenkul danışmanlığı olarak hizmet vermekteyiz bölgede. Bölgenin birçok yerine hakimiz bu konuda. İnsanlara güvenilir danışmanlık olarak onlara daha iyi ve uygun fiyatlara, elinizdeki bütçelerine göre uygun daireler sunmaya çalışıyoruz. Bu gibi hizmetler veriyoruz ve üç ortak şeklinde, üç danışman şeklinde onlara hizmet vermekteyiz.
Peki genelde burada e, yatırımcılar nasıl bir bölgeye yatırım yapmış oluyor? Biraz da bölgeyi sizlerden tanıyalım.
Bölge her sene gelişmekte olan bir bölge. Aynı zamanda Bakırçay Üniversitesi olduğu için bölge hızlı bir şekilde projelerle hızlı bir şekilde de gelişmekte, gelişmek göstermektedir. Bölge Foça'ya olan mesafesinden dolayı, İzmir, Karşıyaka ve şehir içine olan mesafesinden dolayı çok cezbedilen ve tercih edilen bir yerdir.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Başarı yolundaki hedeflerinizin devamı olsun diyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Size de kolay gelsin diyorum.